Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her yaştan herkesin çok sevdiği elmalı kurabiye hazırlamak için mutfağa girdim. Oğlum erikli kurabiye yapmamı isteyince onu da kırmadan evde var olan erikleri değerlendirerek mis gibi nefis bir kurabiye hazırladım. İnanılmaz bir lezzeti oldu. Buyurun tarifimizin yapılışına geçelim. İlk önce iç harcımı hazırlıyorum. İç harcım için 9-10 tane eriğimi, çekirdeklerimi çıkarttım. Küp küp doğradım. Uygun bir tavamı alıp ocağıma alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Eriklerim suyunu salıp suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum. Bu hamur için erikler biraz fazla geldi. 6-7 tane erik ile de yapabilirsiniz. Eriklerim güzelce suyunu çekti. Bu aşamada artık üzerine yarım su bardağı çekilmiş ceviz ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave ediyorum. Şöyle güzelce karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Eğer iç malzemeniz sulu kalırsa hamurunuzun kıvamını bozacaktır. O yüzden sulu kalmamasına dikkat edelim. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya geçelim. Hamurum için oda ısısında 125 gram tereyağı ilave ediyorum. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane yumurta ve bir yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Benim yoğurdum ev yoğurdu olduğu için biraz sulu olabilir. Bir çay bardağı şeker, bir paket şekerli vanilin ve yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. İçerisine giren malzemelere göre ve unun kalitesine göre değişiklik göstereceğinden dikkatli bir şekilde eklemeye dikkat edelim. İlk aşamada 2 su bardağı un ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağı da un ekleyip toplamda 3 su bardağı un kullanıyorum. Güzel bir kıvam alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuz yumuşak, ele yapışmayan harika bir kıvamı olacak. Hamurumuzu hazırladım. Kıvamı da bu şekilde oluyor. Bayatlamayan, kıyır kıyır bir kurabiye hazırlıyorum. Çok lezzetli oldu gerçekten. Hamurumu daha sonra 2 tane yağlı kağıdın arasına alıp istediğim büyüklüğe gelinceye kadar açıyorum. Daha sonra hamurumun kalınlığını sizlere de göstereceğim. Adeta elmalı kurabiyenin lezzet ikisi de diyebilirim. İsterseniz iç malzemesi olarak da şeftalili veya elmalı da yapabilirsiniz. Şeftalili de çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yapımı çok kolay ve pratik. Görüntüsüyle göz dolduran bu lezzetli kurabiyeleri yapmanızı tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğenip yorum bırakırsanız çok sevinirim. Sizlerin destekleri benim için önemli. Hamurumu açtım. Hamurumu daha sonra çay bardağımın ağız kısmı ile şekil veriyorum.
Kenarından artan hamurları da rahatlıkla gördüğünüz gibi hemen çıkarıyorum. Yuvarlakların bazılarının üzerine meyve bıçağının ters kısmı ile artı şeklini veriyorum. Ortasına yaklaştırmadan çizikler atıyorum bu şekilde. Kurabiye hazırlarken farklı şekiller vermeyi seviyorum. Bu sefer bu şekilde şekiller vererek hazırladım. Hazırlamış olduğum iç malzememizi koyuyorum ve üzerine çizik attığım parçaları alıp koyuyorum. Daha sonra bir çatal ile kenarlarını bastırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Kurabiyelerin müdavimi olabilirsiniz. Çok lezzetli oldu. Denemediğim, beğenmediğim bir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten çok güzel oldu. O yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bütün kurabiyelerimi hazırladım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Çayın en yakın arkadaşı diyebileceğim kurabiyelerim pişti. Mis gibi oldular. Ağızda dağılan mükemmel bir kurabiye oldu. İsterseniz bu şekilde servis edebilirsiniz. İsterseniz de üzerine pudra şekeri döküp de servis edebilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Diğer tariflerimi de görmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.